Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 22 Ağustos Cuma. Bugün söz verdiğimiz gibi sizlerden gelenlerle bir program yapacağız. Gökhan Bozkurt karikatürünü paylaşmış. Adalet bitince ekonomi bitti, ormanlar bitti, su bitti, özgürlük bitti. Aslında her şey bitti. Ama sorarsan Türkiye yüzyılı mesajıyla paylaşmış. Gerçekten ülkede büyük bir bereketsizlik var. Nereye el atsanız orada olumsuz bir tablo, kriz, orman yangınları, depremler, kuraklık. Gerçekten çok şey anlatan bir durum ama anlayana tabii ki. Bir teselli haberi, güzel bir haber. Merve Zayım tahliye oldu. Hamileliğinin en zor şartlarını cezaevine geçirmişti. Dün vicdana gelmişler. Bursa il sınırları dışına çıkmama şartıyla tahliye oldu. Yavrucak çok şükür cezaevinde büyümeyecek. İlk günlerini cezaevinde geçirmeyecek ama 3 günlük bir mahpusluğu yaşadı tabii ki. Evet, sizlerden gelenler. Levent Bey, siz söyleyin. Ölene kadar mı göreceğiz yoksa biz ölmeden de başka bir lider görür müyüz? Şimdi bu iki türlü okumaya açık bir şey. Yani biz miyiz? Biz ölmeden gider mi yoksa ölmeden gider mi? Valla bu liderler ölene kadar koltukta kalmanın derdindedir. Kendi inanın son anına kadar, ölene kadar görevde kalmak için mücadele edecek. Ama şartlar neyi getirecek? Sağlık, biyoloji, ülkedeki konjöktür bilinmez. Gerçekten Türkiye tahmin edilemez bir ülke. Özellikle bu çözüm süreci, anayasa paketi vesaire alakalı bazı planları var. Seçim sistemini değiştirme, veliahtı sisteme monte etme gibi. Bakalım Türkiye büyük gelişmelere gebe bence. Siyaseti takip etmeyeyim diyorum ama sağ olsun yasaklarla istemesi de takip ettiriyor. Tabii neticede ülkeyi takip etmemiz lazım ama bununla yatıp kalkmamak lazım. Yani bir sosyal medya, elde telefonla yaşamamak lazım. Çok fazla yıpratıcı, çok toksik bir ortam var. Çok fazla umutsuzluğa sevk ediyor. Karınca kararınca takip edilebilir. Bizler sizin için 24 saat takip ediyoruz. Olanı vermeye çalışıyoruz. Güvendiğiniz mecraları takip edin ama bir sosyal medyada çok fazla da vakit harcamayın diye hep söylüyorum. Trump Ukrayna konusunda Avrupa liderlerini çağırdı ama bizim dünya lideri davetli değildi. Bir de benim anlamadığım İtalya'da <laughs> neden davetli? Ya İtalya'nın derdiyle dertlenmeyelim. Dünya siyasetinin ne ağırlıkları var merak ediyorum. İzleyicimizin bahsettiği hatırlayacaksınız. Bu Beyaz Saray'da Trump-Putin görüşmesinden sonra Avrupa liderlerini davet etmişti. Finlandiya, İtalya, Almanya, İngiltere, NATO Genel Sekreteri vardı. Bu bir de Fransa tabii ki Macron vardı. Burada biz yoktuk. Bazıları da diyor ki yandaşlar, bakın işte şu ortama düşmemek, şu muameleyi görmemek için gitmedi Erdoğan diye. Bir de Meloni neden var. Trump'la çok özel ilişkisi olan bir lider. Neticede masaya oturunca bir de kendisinden bir iyi anlaştığı bir Avrupa lideri de çağırmış oluyor. İtalya ile Amerika'nın ciddi ekonomik ilişkileri var. Avrupa'da da böyle hani Trump'la diğer liderler arasında da bir şey köprü Meloni. Bir Trump etkisinden dolayı tabii ki öncelikle onu söylemek lazım. Yoksa şu ana kadar İtalya AB siyasetinde Almanya, Fransa kadar etkili değildi ama Meloni ile beraber bu popülist liderler birbirlerini destekliyor biliyorsunuz. İtalya'yı masada tutuyor. İzleyicimiz ne diyordu? Evet, İtalya neden davetli değil? Ama Türkiye-Ukrayna siyasetinde hem Ukrayna ile Zelenski hem de Putin'le görüşen bir ülke konumunda. Bu açıdan bunu avantajlı bulanlar da var. İşte görüyorsunuz hem Ukrayna'da, Rusya'da görüşmelerin Türkiye'de yapılabileceğine onay veriyorlar. Ruslarla Ukraynalılar arasındaki ilk resmi temas Antalya Diplomasi Forumu'nda olmuştu. Bunlar artı haneye yazılıyor. Türkiye bir denge siyaseti gütmeye çalıştı. Her iki taraftan da nasıl ne elde edebilirsek işte Ukrayna'ya drone sattı, silah sattı. Rusya'ya ambargolara uymadı. Çünkü ben çok ciddi oranda gaz alıyorum. Çok fazla da turist geliyor. Ben bu ambargolara katılamam dedi. Ayrıca ambargolardan etkilenen Rusya'ya da bir nefes burası oldu. Özellikle İran'a yaptığı gibi ambargo altındaki Rus şirketlere böyle şeyleri, uluslararası ambargoları delerek de kaynak sağladı. Rusya'da bir kaynak sağladı. O yüzden de Putin'in gözüne girdi ama daha sonra Amerikalılar ciddi uyarınca biraz orada geri adım atsalar da ayrıca Avrupalı şirketlerin ambargoyu delmek isteyen Avrupalı şirketler de Türkiye üzerinden Rusya'ya sattı. Yani kimse masum değil. Ama bu siyasetin de sonuna geldi. O eskisi kadar hem Putin'i kızdırmak istemiyor hem Trump'ı kızdırmak istemiyor. Şu an işler zor. Ama eğer bir barış gücü oluşturulursa Türkiye'nin yer alacağı konusunda da düşünceler var. Tabii bu masada olup Putin'i kızdırmak istememesi de önemli. Bir de tabii eskisi gibi hem sağlığı yok hem de bu masada gidip konuşacak çok şey de yok. Ama Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna savaşındaki siyasetini şey yapanlar da var, olumlayanlar da var. Bunu da aktarmış olalım. Özgür Özel çalışıyor Allah için. Ama ya bilinçli ya da bilinçsiz hiç hayati organlara vurmuyor. Evet, çok rahatsız edecek şeyleri yapmadığını söylüyoruz ama yine burada da diğer görüşü aktarmış olalım. Özgür Özel'in sonuç aldı. İşte bak, Mücahit Birinci, daha önce de bir avukat tutuklandı gibi başarıları hanesine yazanlar var ama bunlar AKP'yi ne kadar etkiler, saraya ne kadar zarar verir tabii tartışılır. Ben o kadar etkisi olduğunu zannetmiyorum. Bir ülkedeki namuslar en az namussuzlar kadar cesur olmalı derler. Cesur bir hamle neden yapmıyor? Örneğin tüm başkanları Silivri'ye toplayıp bize alın mı demeli? Hepsi AKP'ye kaçar. Ya da saraya mı yürümeli? Şimdi Özgür Özel hadi saraya yürüyoruz dese hangimiz gider? Yani o kadar da kolay değil. Bazı şeyler konjonktür meselesi. Mesela İmamoğlu'nun tutuklanması çok büyük bir fırsattı. Bence o büyük bir zirve, rüzgar yakaladı ama rüzgarın söndüğünü düşünüyorum.
Orada çok daha böyle tepkili ve haklı bir kitle vardı. Ama zaman geçtikçe bu rüzgar diniyor maalesef. Ne yapmalı? Başka çaremiz var mı? Yoksa seyirci gibi bu filmi sonunu mu izleyeceğiz? Senaryo sadece ilahi dokunuş ile mi bürünebilir yoksa çare var mı? Bir önceki soruya göre o kadar umutsuzluk var ki ancak ölünce kurtulacağız bu adamdan şeklinde. Tabii yani güçlü bir destek verilmesi lazım muhalefete. Şimdi bazıları da muhalefetten bir cacık olmaz deniyor da kardeşim yani başka ne olacak? Yani insanlar toplanıp bir devrim yapacak bir ülkede yok. Hani gerçekçi olmak lazım. En azından haksızlıkları duyurmak lazım. Haksızlıkları anlatmak lazım. Bakın dün size bir şey göstereceğim. Bu Sözcü gazetesinin haberi, Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun basın toplantısı. Vekilin toplantısını yalnızca bir kişi izledi diyerek haber yapmışlar. Ama bakın bu mücadele gerçekten çok saygıdeğer, ayakta alkışlanabilecek bir şey. Ne anlatıyor?
Ben kendisini 38 haftalıkken hamile.
Dün basın toplantısında hiçbir gazeteci gelmemiş. Bir tane kamera varmış ki önemli değil. Neticede iletişim olanakları şeyleri değişti. Bu arada Sözcü de bir basın. Kendileri de gitmemiş. Utanmadan bunu da söylüyorlar. Orada birçok mağdurların, Merve Zayım olmak üzere cezaevindeki hak ihlallerini anlattı. Bıkmadan, usanmadan yıllarca herkesin, her kesimden mağduriyetini, haklarını savunuyor. Bence örnek bir şey. Ömer Faruk Gergerlioğlu örnek olmalı. Bir kişi de olsa mücadele etmekten, bu hakkı savunmaktan, haksızlıkları dile getirmekten bence vazgeçmemek lazım. Özgür Özel mitingleri tepkisi büyüyen halkın saraya yürümesini engellemek için yapılmış sahte mitingler bence. Milletin bir güzel gazını alıyorlar. Amaç iktidar vesaire değil. Öyle düşünenler de var. Özgür Özel'in çok çalıştığını düşünenler de var. Daha ne yapsın? Hem İmamoğlu'na sahip çıkıyor, hem halkı örgütlüyor. Miting değil, eylem yapılıyor. CHP hala birinci parti. Özgür Özel'e haksızlık yapıldığını söyleyenler var ama Özgür Özel şu konuda eleştirilebilir. Bir kurumlar varmış gibi, ülkede demokrasi varmış gibi, sanki işleyen bir mekanizma varmış gibi hareket etmesi bence gözden kaçırdığı bir şey. Ezber bozan şeyler yapması lazım. İlla ki saraya yürüme vesaireyi kastetmiyorum ama işte bazı yerlerde olmama, işte protesto, boykot gibi, meclisi boykot gibi şeyler de yapılabilirdi. Sanki böyle hani oyunu kuralına göre oynamıyorsunuz çünkü hakem adil değil. Oyuna kural, hiçbir kurala uymuyorlar. Hiçbir şeyin kitabı uymuyorlar. Ama mış mı gibi de yapmamak lazım. Saray Peker üzerinden Soylu yedi. Özgür üzerinden Hakan'ı yiyecek. Özgür Saray'a çalışıyor, inanmayın. Evet, Özgür Özel'e çok tepki var. TikTok Hakan diyerek Hakan Fidan'ı çok hani bir yere kadar yapabilirsiniz. Diploma önemli bir konu. Namık'tan ısrarla gündeme getiriyor ama diplomada da şöyle bir şey var. Hakan Fidan'ın diploma dersin, bu sefer başkasının diploması gündeme gelir. Yani bunu da çok fazla gündemde tutmaz Hakan Fidan muhalifleri. Erdoğan sonrası planlar yapanlar Hakan Fidan'ın ailesinin Çok ciddi böyle bir zenginleştikleri var. Bunları anlatabilir. Oğlunun yediği, çevirdiği fırıldakları anlatabilir. Onlar çok daha fazla ses getirebilir diye düşünüyorum. 17-25 Aralık sürecinde ortaya saçılan suçlardan sıyrılmış iktidarı bu saatten sonra ortaya çıkarılacak hiçbir suç kanıtı yıkamaz. Evet, bir gerçekçi yanı var. O virajı aldılar, kabul etmek lazım. Suçu karakter haline getirmiş olanları yıkacak olan güçlü kanıtlar değil, güçlü bir halk muhalefetidir. Evet, sorun da orada işte. Ali Babacan ve gibiler neden Özgür Özel'e destek vermezler? Bunları bir uyandırsanız. Evet, keşke bizim uyandırmamız uyansalar. Şimdi Ali Babacan milletvekili seçimlerinden sonra işte bu Kılıçdaroğlu küçük partilere güçlerinin çok ötesinde milletvekilleri verdi diye eleştirildi. CHP'de böyle bir tepki var bu küçük partilere. Gelecek Partisi olsun, Ali Babacan'ın partisi olsun. Bir de yerel seçimlerden önce Ali Babacan CHP'ye biz olmasaydık bu kadar oyu alamazlardı. Göreceğiz bakalım yerel seçimde ne yapacaklar gibi bir ifade kullanmıştı. CHP yerel seçimlerde ezdi geçti. O yüzden hani ne oldu gibi bir durum da var. CHP tabanında tepki de var tabii. Kılıçdaroğlu'ndan kaynaklanan ama bu küçük partilerin CHP'yi kullandıkları işte Kılıçdaroğlu'nun adaylığı karşılığında çok ciddi milletvekili aldılar ve bazısı da işte AKP'ye geçenler oldu. Özellikle Gelecek Partisi kanadında AKP'ye geçenler oldu. O yüzden bu küçük partilerle ilişkilerde biraz daha dikkatli olacaklar. Ali Babacan uzun süredir sessizdi. Birkaç gündür konuşuyor ama kendisinden de kaynaklanan böyle bir mazbut bir kişilik, öyle bir lider değil, öyle kitleleri sürükleyecek bir insan değil. Bir teknokrat gibi konuştuğu zaman işte ekonomiyle alakalı konuştuğu zaman gündem oluyor ama diğer konularda pek ses soluğu çıkmıyor. Bahçeli'ye bir gece Önder Apo dedirten düzenin ortaklığı bozdurabileceğine inanıyor musunuz? Önder Apo demedi bu arada. Kurucu PKK'nın kurucu önderi dedi. Hani ikisi farklı şeyler. Şimdi eğer izleyicimizin dediği gibi Bahçeli'ye bir gecede Önder Apo dedirten bir mekanizma varsa elbette ortaklığı bozdu diyebilir yani. O mantıkla da düşünebiliriz. Kara para ile zengin olanlar listede ismini istememiş. İzleyicimizin kastettiği dün açıklanan vergi rekortmenleri. Gelir vergisinde ilk 100 açıklandı. 79 kişi bizim ismimizi açıklamayın demiş. Hem varlıklarının kaynağı şüpheli, hem çökecekler, işte çalışanları falan da bilmesin. Diyecek ki ya patron vergi listesindeyiz ama %0 zam vermişsin gibi bir sürü şey. Çökme olsun, mafya, güvenlik vesaire bir sürü sebeplerden dolayı istemiyorlar. Bu geri kalanları aklıyor bir bakıma. Ya orada da Cengiz falan da var. Hani akladığında değil ama onlar en azından isimlerini yazdırmış. Damatı reklam için yapıyor bu kesin. Ben de öyle düşünüyorum. Fakat adamlar ne yapsa yaranamıyorlar millete. Ne kadar seviliyorlarsa artık demiş izleyicimiz.
Başka bir izleyicimiz karşı çıkıyor. Muhalefet duygunuzu anlıyorum ama herkesi her türlü eleştirme günümüz gazetecilik içinde yer alsa da kul hakkını ortadan kaldırmıyor. Adam vergi veriyor, şahsi çalışmalar ortada, ürün getirip üzerine para ekleyip satanlardan mı? Selçuk Bayraktar'ı kastediyor. Listede Selçuk birinci, Haluk ikinci sırada. Adam lise öğrencilerine bir ufuk sunuyor. Şimdi devletin imkanları ne kadar kendisine paspas edilmiş, kayınbabası bizzat ülke ülke gezip drone satması bunlar olabilir mi? Devletin Ar-Ge imkanlarını kullanıyor mu? Kendisine <laughs> verilen, önü açılan şeyler, yani Milli Savunma Bakanı gibi bir şey, savunma sanayide ne olacağına Selçuk'la Haluk karar veriyor. O yüzden hani çok da masum insanlardan bahsetmiyoruz. Hele hele 17-25'ten sonra bu eve damat gelene ben çok iyi gözle de bakmam. O yüzden şahsi kanaatim tabii. Elbette Selçuk böyle bir kahraman gibi sunuluyor. Genç idealist, ülkenin işte özellikle dronların bazı yerlerde başarısıyla bir kahraman gibi sunuluyor ama iş sadece bir şey üretmek değil. Yani Selçuk olmasa bunu üretilemeyecek miydi? Vestel'in ya da diğer ordunun şirketleri zaten bunları yapabilecekti. Yani Selçuk olmasa bunlar olmayacaktı diye bir şey yok. Öncelikle onu şey yapalım. Yani bu aileye damat giden benim için kırık not almak için yeter bir sebeptir diyerek bu da son sorumuzmuş. Evet, haftayı böyle tamamladık. Her zaman dediğimiz gibi Allah bir mani vermezse pazartesi günü tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.